Çılgın proje Kanal İstanbul. Yıllardır tartışılıp duruyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu proje hayalim diyor.
Bir defa Kanal İstanbul'un yapılmasının şu an için gerekli olmadığını biz daha önceki çeşitli vesilelerle ifade etmiştik. Burada bunun gerekçelerini de birkaç maddeyle ifade etmek istiyorum. Neden yapılmasını gerekli görmüyoruz ve uygun bulmuyoruz? Birincisi, hükümetimiz kanalın yapılmasına gerekçe olarak boğazlardaki gemi trafiğini gösteriyor. Halbuki 2007 yılında boğazlardan 106 bin gemi geçerken bugün gelinen noktada boğazlarımızdan yılda 86 bin gemi geçiyor. Dolayısıyla boğazlardaki gemi trafiği 2007 yılına göre azalmış durumda. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattının tamamlanması ve halihazırda yeni yapılacak olan boru hatlarıyla bu trafiğin daha da azalacak olmasıdır. Diğer konu bununla ilgili, eğer sadece tehlikeli madde taşıyan tankerlerin boğazdan geçmesi tehlikesi göz önünde bulunduruluyorsa, böyle 50, 60, 100 milyar dolarlık bir kanal yapmak yerine Karadeniz'den Marmara'ya ulaşan bir boru hattı yapılabilir. Tehlikeli maddeler Karadeniz'den gemiyle bu boru hattına boşaltılıp Marmara'dan bir başka gemiyle alınır. Bu gemilerde boğazdan tehlikeli maddeyle geçmek zorunda kalmaz. İkinci bir sebep, kanalın yapılması halinde Montreux Sözleşmesi ile hassas bir dengeye oturtulan askeri gemilerin, savaş gemilerinin boğazlardan geçmesi konusunun sıkıntıya girmesi söz konusu. Çünkü boğazlardan askeri gemilerin geçmesi sınırlandırılmış, izne tabi hale getirilmiş Montreux'le. Ancak bu yeni yapılacak kanalın böyle bir hukuki statüsü olmayacağı için buradan Amerika, dış güçler habire gemilerini Karadeniz'e geçirmeye kalkabilir. Rusya istediği gibi buradan Akdeniz'e savaş gemilerini indirebilir ve bu olaylar Türkiye'nin aleyhine sonuçlanacak bir takım sonuçlara gidebilir. Diğer önemli konumuz 16 milyonluk İstanbul'un daha dünya kadar kentsel dönüşüm problemleri dururken 16 milyonluk İstanbul'un en temel problemi olan depreme dayanıklılık konusu daha henüz çözülmemişken böylesine uçuk bir projeye kalkışılmasını uygun bulmuyoruz. Diğer mahsurlu tarafı, birinci dereceden deprem bölgesi olan bir bölgeye Anadolu'dan, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden 5 milyon yeni nüfusu getirip o deprem açısından en riskli bölgeye yerleştirmek bu projenin diğer mahsurlu taraflarından bir tanesidir.
Diğer önemli husus, bu proje bize gelir mi getirecek, borç mu getirecek? Bu projenin maliyeti nasıl karşılanacak? Bu kısmı da tamamen muğlaktır. Eğer hükümetin daha önce yaptığı yap işlet devret modelleri tarzında bir model yapılacaksa bu proje bizim 7 sülalemize, 7 ceddimize borçtan ve maliyetten başka bir şey getirmez demektir. Çünkü Osman Gazi Köprüsü'nün durumunu görüyorsunuz. Bizzat Sayın Bakan söylüyor. Diyor ki biz 14 dolar tahsil ediyoruz geçenlerden. Oysa ki bizim firmayla anlaşmamıza göre firmaya 44 dolar ödememiz gerekiyor. Dolayısıyla geçenden 14 dolar, geçmeyenden 30 dolar tahsil ediyoruz diyor. Adeta Deli Dumrul'un hikayesi gibi. Eğer bu kanalda bu şekilde olacaksa bu millete fayda değil zarar getirir. Diğer önemli husus, biz devlet ve millet olarak bugün 1 trilyon dolara yakın borca batmış durumdayız. Özel sektör, vatandaş, kamu kesimi toplamda borcu 900 milyar dolar seviyesine ulaşmış. Türkiye'de milyonlarca insanımız sosyal yardıma, belediyelerin dağıtacağı erzak ve kömür torbalarına muhtaç. İşte biraz evvel ifade ettik, Türkiye'de milyonlarca insanımızın aldığı asgari ücret açlık sınırında, milyonlarca memurumuzun aldığı maaş yoksulluk sınırının altında. Türkiye'de vatandaşın bankalara borcu 600 milyar TL seviyesine gelmiş. Türkiye'de geçtiğimiz aylarda bir ay içerisinde 600 bin abonenin elektriği faturasını ödeyemediği için kesilmiş. Böyle bir durumdayken böyle uçuk bir projeye kalkışmayı, adeta bir fantezinin peşinde koşmayı şu an için uygun görmüyoruz, gerekli görmüyoruz. Ve diyoruz ki biz dolar milyonerlerinin milyonlarına yeni milyonlar katacak bu projeye ayrılacak kaynakla 5 milyon gencimizi meslek sahibi yaparız. Türkiye genelinde en az 100 tane dev tesis kurarız. Üretime yönelik, teknolojiye yönelik, sanayiye yönelik ve bu tesisler sayesinde milyonlarca insanımıza ekmek kapısı, istihdam kapısı oluşturmuş oluruz. Milyonlarca insanımızı işsizlikten, fakirlikten kurtarmış oluruz. Dolayısıyla biz milli görüş olarak, Yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki projelerimizi, çılgın projelerimizi rant kapısı oluşturmak için değil, istihdam ve ekmek kapısı oluşturmak için planlamamız gerekiyor. Türkiye'nin içinde bulunduğu durum, Türkiye'nin şartları bunu gerektiriyor.
Diğer çevreyle ilgili konuları bilim adamları söylüyorlar. Çok sayıda ekolojik probleme yol açacak. İstanbul'a tatlı su sağlayan 13 tane kaynağın deniz suyuyla karışarak tuzlanmasına sebep olacak. Doğal yaşamı etkileyecek. Bu çevreyle ilgili kaygılar da ayrıca işin tuzu biberidir.
İstanbul Boğazı'mızı hepimiz biliyoruz. Burası Karadeniz ve Marmara Denizi'ni birbirine bağlayan doğal bir su yolu. Yaklaşık 7000 yıl önce vadi arazisinin çökmesi sonucu oluşmuş tamamen doğal ve jeolojik sürecin bir sonucu. Karadeniz'e kıyısı olan pek çok ülke Akdeniz yönüne gitmek için burayı kullanmak zorunda. İstanbul Boğazı'ndan her yıl ortalama 42 bin civarında gemi geçiyor. Özellikle hükümet diyor ki bu trafiği azaltmamız lazım, kazalar oluyor. İstanbul Boğazımız tehlike altında. İşte bu trafiği azaltmak için de İstanbul Boğazı'na alternatif olarak yine Marmara ve Karadeniz'i birbirine bağlayan yapay bir su yolu projesi yapalım deniliyor. Bu projenin yapılmak istenmesinin görünen sebebi bu. Peki Boğazlar'da trafik gerçekten sürekli artıyor mu? Ulaştırma Bakanlığı'nın verdiği son 3 yıllık gemi geçiş istatistiklerine bakalım. İstanbul Boğazı'ndan 2017 yılında 42.978 gemi, 2018 yılında 41.103 gemi, 2019'un ilk 9 ayında ise 30.352 gemi geçmiş. Bakanlığın hazırladığı ÇED raporunda da son 10 yılda Boğaz trafiğinin gitgide azaldığı görülmekte. İstanbul Boğazı'ndan günlük ortalama 115 gemi civarında geçiş sağlanıyor. Söylendiği gibi değil. Raporlara göre trafik her geçen gün azalıyor. Peki bizim başka bir kanala gerçekten ihtiyacımız var mı? Geçen yıl İstanbul Boğazı'nda dümeni kilitlenen bir yük gemisi tarihi Hekimbaşı Salih Efendi yalısını yerle bir etmişti. Bu kaza ne ilkti ne de son olacak. İstanbul Boğazı'nda 3 yılda 50'ye yakın kaza yaşandı. Bu zamana kadar Boğaz'da yaşanan en büyük deniz kazasına bakalım. Yıl 1979. Tam 96 bin ton ham petrol taşıyan Independenta adlı Roman tankeri Haydarpaşa'nın önünde bir Yunan tankeriyle çarpışır. 96 bin tonluk ham petrolün aktığı deniz yanmaya başlar. Gemi bir ay boyunca yanmaya devam eder. Mürettebattan 43 kişi hayatını kaybeder. Boğaz simsiyah olur. Gökyüzünün maviliğinden eser kalmaz. Denizdeki canlıların da çoğu ölür. İnsanlar uzun bir süre boğazdan balık yiyemez. Denize akan ham petrol o kadar çoktur ki aylarca bir tabaka olarak boğazda yüzmeye devam eder. İşte İstanbul Boğazı'nda meydana gelebilecek bir kazada denize petrol sızıntısı ya da daha kötüsü kimyasal madde sızıntısı bile olabilir. Bu gibi sebeplerle Kanal İstanbul projesinin yapılması zorunlu olduğu iddia ediliyor. Aslında bu proje ilk kez Kanuni Sultan Süleyman döneminde gündeme gelmiş. Sakarya Nehri, Sapanca Gölü ve İzmit Körfezi'ni birleştirerek Karadeniz ve Marmara Denizi'nin bağlanması gündeme gelmiş. Amaç Karadeniz'deki donanmanın kereste ihtiyacını hızlı bir şekilde karşılayabilmek. Proje Kanuni'den sonra da konuşulsa da rafa kaldırılır. Yıl 1990. TÜBİTAK Bilim ve Teknik Dergisi'nde dönemin Enerji Bakanlığı Müşaviri Yüksel Önem, İstanbul Kanalı'nı düşünüyorum başlıklı bir makale yazar. 1994 yerel seçimlerinden önce de Bülent Ecevit Avrupa yakasında bir kanal açılmasını önerir ve bu öneriye Demokrat Sol Parti'nin kanal projesi adıyla seçim broşürlerinde yer verir. Yani Kanal İstanbul 16. yüzyıldan beri konuşulmuş ama hep rafa kalkmış. Recep Tayyip Erdoğan da başbakan olduğu dönemde 2011 seçimlerinden önce Kanal İstanbul projesini açıklar. Bu da basına Erdoğan'ın çılgın projesi olarak yansır.
Karadeniz'le Marmara Denizi'nin arasına yaklaşık 45-50 kilometre uzunluğunda bir kanal yapıyoruz.
Kanal İstanbul Küçükçekmece Gölü'nü Marmara Denizi'nden ayıran yerden yapılmaya başlayacak. Oradan da Sazlıdere Baraj Havzası üzerinden geçerek Karadeniz'den çıkacak. Kanalın içine deniz suyu dolacak ve bu suyun içinde gemiler yüzecek. Mantık bu. Eğer yapılırsa İstanbul'da 24 ilçeyle Türkiye'nin en büyük adası oluşacak. Dünyada yapay kanallar uzun yolları kısaltarak zamandan ve yakıttan tasarruf sağlamak için yapılırlar. Örneğin Panama Kanalı Atlantik Okyanusu'nu Pasifik Okyanusu'na bağlıyor. Gemiler binlerce mil yol kat edip Güney Amerika kıtasını dolaşmak zorunda kalmasın diye yapıldı. Yunanistan'daki Korint Kanalı. Burası dünyanın en dar gemi kanalı. Sadece 25 metre genişliğe sahip. Korint Kanalı sayesinde gemiler Mora Yarımadası'nı dolaşarak 400 kilometre yol yapmaktan kurtuldu. Almanya'da Kuzey Denizi ile Baltık'ı birbirine bağlayan Kiel Kanalı gemileri Danimarka'nın etrafından dolaşmaktan kurtarıyor. Mısır'da Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan Süveyş Kanalı. İşte dünyada yapılan bu yapay kanallar çok büyük fayda sağlamıştır. Gemileri binlerce mil yol ve zaman kaybından kurtarır. Bu kanallar ülkelerinin ekonomisine de büyük katkı sağlıyor. Ama dünyadaki bu kanallarla Kanal İstanbul'u kıyaslayamazsınız. Çünkü dünyadaki bu kanalların bir alternatifi yoktur. Dünyada doğal bir boğaz varken onun alternatifi olması için açılan başka hiçbir kanal yok. Bizimse Marmara ile Karadeniz'i birbirine bağlayan zaten boğazımız var. Peki ben bir gemici olarak neden boğazdan gitmek varken Kanal İstanbul'u tercih edeyim? Yoldan tasarruf edebilir miyim? Hayır. Kanal İstanbul 45 kilometre. İstanbul Boğazı ise 30 kilometre. İstanbul Boğazı'nın en dar yerinde dahi genişlik 700 metre. Kanal İstanbul'un genişliği ise 150 metre. Kaldı ki Karadeniz ve Marmara'nın arasındaki kot farkı, denizlerin yoğunluk farkları sebebiyle Kanal İstanbul'un Süveyş Kanalı gibi değil, Panama Kanalı gibi yapılması gerekebilir. Panama Kanalı'nda gemiler kat kat geçerek deniz seviyesinden 28 metre yukarı alınır. Bu da düşünülemez maliyetler doğurur. Amerika destekli Panama Kanalı bile onlarca yılda yapıldı.
77 kilometre olan bu kanalın yapımı sırasında birçok bulaşıcı hastalık doğdu. Toprak kaymaları ve hastalıklar sonucu 27.500 kişi hayatını kaybetti. İstanbul Boğazı'nda esas tehlike arz eden ham petrol tankerlerinin geçişi ki bunların en uzunları 273 metre, enleri ise 20 metreden fazla. Doğal sıkıntılar göz ardı edilerek kanal Süveyş gibi yapılırsa manevra problemlerinin nasıl aşılacağı da büyük bir problem. İstanbul Boğazı'nda tehlike yaratan gemiler bu kanaldan geçirilecek deniliyor. Üstelik bu geçişlerden alınan paralardan yılda 8 milyar dolar gelir elde edeceğiz deniliyor. Keşke. Peki böyle bir şey olabilir mi? Adamı gönüllü olarak geçmeye ikna etmemiz gerekiyor. Kaldı ki boğazlar doğal su yolu olduğundan ücretsizken Kanal İstanbul ücretli olacak. Peki biz resti çekip kardeşim sen bundan sonra boğazı kullanmayacaksın, Kanal İstanbul'dan gideceksin diyebilir miyiz? Burada kilit nokta Montreux Boğazlar Antlaşması. Şimdi geçmişe dönelim. Günümüzde hala geçerli olan bu antlaşma neymiş, nasıl yapılmış bir bakalım. Yıl 1923. İşgalciler ülkemizden def edilerek yeni cumhuriyet kurulur. Lozan Antlaşması'nın imzalanmasıyla misak-ı milli sınırlarımız dahilinde tüm dünyaya bir devlet olduğumuz kabul ettirilir. Ama itilaf devletleri egemen olduğu boğazları bırakmak istemez. Bu yüzden Lozan'da ne kadar tartışılsa da Türk boğazlarının Birleşmiş Milletler'e bağlı bir komisyon tarafından yönetileceği kararı alınır. Türklerin bu bölgelere asker yerleştirmesi yasaktır. Atatürk o günkü şartlarda bu tavizi vermek zorundadır. Ama bu hakkımızı söke söke geri alacaktır. Yıl 1936. Dünyada 2. Dünya Savaşı'nın ayak sesleri duyulmaya başlamış. Almanya Hitler'le savaşa hazırlanıyor. Atatürk 13 yılın ardından doğru zamanın geldiğini söyler. Genç Cumhuriyet artık güçlenmiştir. Talebimiz doğrultusunda boğazlarımız için İsviçre'de tekrar masaya oturulur. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının egemenliği Türklere teslim edilir. Montreux, Atatürk'ün bağımsızlık mücadelesinin zaferi olur. Boğazların askeri savunması ve idaresi tamamen Türkiye'ye bırakılmıştır. Evet, Lozan bir bağımsızlık antlaşmasıdır. Montreux Boğazlar Antlaşması da onun mührü olur. Antlaşmaya göre İstanbul ve Çanakkale boğazları serbest su yollarıdır. Ticari gemiler serbestçe boğazlardan geçebilecektir. Türkiye boğazlardan kimin geçip kimin geçmeyeceğine sadece bir savaşın içinde olduğunda karar verebilecektir. Buraya kadar ben bir gemici olarak Kanal İstanbul'u tercih etmem. Ama bir avantajı olabilir. O da sıra beklememek. Ticarette zaman çok önemlidir. Büyük lojistik firmaları beklememek için gönüllü olarak yeni kanaldan geçebilir. Sonuç olarak hiçbir gemiye sen İstanbul Boğazı'ndan geçmeyeceksin, Kanal İstanbul'dan geçeceksin gibi bir kısıtlama yapılamaz. Çünkü burası doğal su yoludur ve tüm ticari gemilerin geçiş hakkı vardır. Bu yüzden İstanbul Boğazı'ndan geçen gemilerden geçiş parası alamıyoruz. Sadece fener, tahlisiye ve kılavuzluk hizmetlerinden gelir sağlanabiliyor. Türkiye 1936'da Montreux Antlaşması gereği belirlediği bu ücretleri altın frank üzerinden almaya anlaşmıştır. 1936 yılında bir frank 0,29 gram saf altına karşılık gelmektedir.
1953 yılında Demokrat Parti iktidarında frankın artık tedavülde olmadığı dönemlerde ödemeler doların üzerinden değil, Türk lirası üzerinden yapılır. 1982 askeri junta döneminde ise bir karar alınır. Bu karara göre Türkiye, ücretleri tedavülden kalkmış olan altın frank yerine Türk lirası değil, dolar üzerinden alacağını beyan eder. Uygulama ile birlikte her bir gemi için yapılan tahsilat hayli artar. Zaten asıl hakkımız olan da budur. Ruslar hemen itiraz eder. Ardından da İngilizler. Tüm bu itirazların üzerine Turgut Özal hükümeti geri adım atar ve 1983 yılında uygulamadan dönülür. Hatta alınan paralar geri iade edilir. 1983 yılında 1 gram altının karşılığı 2.78 dolar üzerinden hesaplanarak sabitlenir. Şöyle düşünün, günümüzde 1 gram altın 50 dolara yaklaşmış vaziyette. Ama yıllar önce 2.78'e sabitlenmesi yüzünden Türkiye her yıl yaklaşık 2 milyar dolar kaybetmekte. Türkiye 36 yıl önce rakamların sabitlenmesinden dolayı boğazlardan yılda ancak 150 milyon dolar gelir elde edebiliyor. Yapılan bu yanlış politikalar sonucu yabancı gemilere boğaz geçiş ücretlerinde %94'e varan indirim uyguluyoruz. İşte bu yüzden Türkiye yok yere milyarlarca dolar kaybetti. Kanal İstanbul projesiyle asıl amaçlananın Montreux Boğazlar Antlaşması'nın değişmesi için yeniden masaya oturmak olduğu söyleniyor. Montreux Boğazlar Antlaşması'nın süresi 1956 yılında zaten bitmiş. Taraflardan birinin ön bildirimiyle sona erdirilebilir. Ama Türkiye'de dahil hiçbir taraf devletin böyle bir talebi olmadığı için hala yürürlükte. Bakın burası çok önemli. 20 yıllık bir süre için yapılsa da Montreux'ün 28. maddesiyle gemilerin geçiş hakkı, ulaşım özgürlüğü ilkesiyle sonsuza kadar kabul edilmiştir. Yani gemilerin boğazlardan geçiş özgürlüğü yeni bir antlaşma yapılsa da hiçbir şekilde engellenemez durumda. Kanal İstanbul'un yapılmasıyla Montreux Antlaşması'nın diplomasi masasına gelmesi için doğal şartlar sağlanmış olacak. Kanal İstanbul'un geçişlerinin hukuki statüsü düzenlenmek istenecek.
Kanal İstanbul koşullarda değişiklik yarattı. O zaman Montreux'u kaldıralım. Montreux'e imza koyan devletlerin bir uluslararası konferansa çağrılması söz konusu. Egemenliğiniz riske girecek. Biri diyebilir ki efendim daha iyi şartlar. Hayır. Daha iyi şartlar olması mümkün değil. Niye? 1983 Deniz Hukuku Sözleşmesi var. Diyor ki uluslararası boğazlardan geçiş rejimi olarak kıyı devletlerine Montreux'ün verdiği yetkileri vermez. Özellikle Montreux'den kazandığımız uluslararası anlaşmalarla düzenlenen boğazların statülerinin saklı kalmasını zorla mücadele ederek koydurduk. 83 Deniz Hukuku Sözleşmesi bize Montreux'ün bugün verdiği hakları, yetkileri vermez. Bakın korkarım Montreux Anlaşması olmasaydı Türkiye 2. Dünya Harbi'nde tarafsızlığını korumada zorlanırdı. Ne olurdu o zaman?
Türkiye savaş alanı olurdu. Tarafsızlığı Montreux bize sağlıyor. Ama bu kurallar bozulursa başımıza bela olur ve iki devletin arasında çıkacak bir çatışma ortamında da ya Türkiye'yi savaş alanı haline dönüştürürüz.
Asıl sorulması gereken şu: Montreux Boğazlar Antlaşması'nın değişmesini kim, neden istemekte? Montreux Antlaşması'na göre Karadeniz'e kıyısı olmayan ülkeler Karadeniz'de en fazla 21 gün süreyle savaş gemisi bulundurabiliyor. 21 günün sonunda paşa paşa burayı terk etmeleri gerekiyor. Ayrıca bu savaş gemilerinin toplam tonajı 15.000 tonu geçemez ve aynı anda sadece 9 gemi geçebilir. Bilin bakalım Montreux'den en çok rahatsız olan ülke kim? Tabii ki Amerika. Akdeniz'de maşallah her yer balıktan çok savaş gemisi kaynıyor. Amerika dünyanın her denizinde yaptığı gibi Karadeniz'de de istediği süre boyunca, istediği miktarda kuvvetle kalmak istiyor. Özellikle Rusya için Karadeniz'in Amerika ve NATO'ya kapalı olması hayati önem taşıyor. Aynı şekilde Türkiye için de. İstiklal Savaşı sırasında Sovyetler Birliği'nden temin edilen silah yardımının Karadeniz üzerinden Anadolu'ya ulaştırılması büyük bir öneme sahip. Bu antlaşma sayesinde Karadeniz barış ve istikrar denizi olmuştur. Amerika Deniz Kuvvetleri'nin serbestçe giremediği tek yer Karadeniz'dir. Bu yüzden Montreux Antlaşması Amerika'nın isteklerinin önünde en büyük engel. Amerika diyor ki, kardeşim buraya benim girme hakkım var. Niye engelliyorsun? Amerika bu deniz hakkını vurgulamak için her yıl Karadeniz'e seyir özgürlüğü programı çerçevesinde savaş gemilerini yolluyor. Amerika Senatosu 2006 yılında verilen bir yasa taslağında Montreux Antlaşması'nın ömrünün dolduğunu, bu antlaşmanın yeniden düzenlenmesi gerektiğini savundu. Montreux sürekli tartışılmaya açılmaya çalışılıyor. Eğer Karadeniz kıyıdaş olmayan ülkelere süresiz olarak açılırsa, Amerika Karadeniz'de Avrupa Füze Kalkanı projesi kapsamında füze kruvazörü konuşlandırmayı başaracaktır. Türkiye daha iyi bir şartlarda antlaşma yapacak güçte olmadığı için Montreux Antlaşması'ndaki haklarını korumak zorunda. Artık masaya otururken Batı'yı dize getiren bir Atatürk'ümüz yok. Açılacak bu kanalla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 1. Ordusu'nun ağır zırhlı birlikleriyle Trakya'daki askeri birliklerimiz arasındaki irtibatın köprüler üzerinden kesilebileceği söyleniyor. Çıkabilecek olası bir savaşta bu durum ülkemiz için büyük bir güvenlik riski taşıyabilir. Ada haline gelecek olan İstanbul'umuzu zor bir duruma sokabilir. O yüzden çok iyi düşünülmesi gerekiyor. Buraya kadar anlattıklarımıza istinaden Kanal İstanbul'un bize ne gibi bir yararı olabilir? Kanal İstanbul'u isteyenler içeride rantçılar, dışarıda ise Amerika ve NATO mu? Kanal İstanbul güzergahında Katarlılar da dahil şimdiden parsel parsel arsalar alındı. O yüzden herkesin gözü bu projede. Kanal manzaralı evler yapılacak. Biz yeni bir ada yaratacağız. Bu adadan karşıya geçmek için yeni köprüler inşa edilecek.
Bu köprülerin paralarını bilin bakalım kim ödeyecek? Umarım karşı tarafa yüzerek geçmek zorunda kalmayız. İstanbul'a bunu yapmaksa büyük bir eziyet. Zaten 80 milyonluk ülkenin 20 milyonu İstanbul'da yaşıyor. Bu sayı daha da katlanacak. Tabii bunun bir de ekolojik boyutu var. Bu kanal Sazlıdere ve Terkos havzaları içinden geçecek. Sazlıdere Barajı yıllık 55 milyon metreküp kapasitesiyle İstanbul Avrupa yakası için önemli bir tatlı su varlığı. Terkos ise İstanbul'un yaklaşık %20'lik su ihtiyacını karşılayan ikinci büyük havzası. Uzmanlara göre yeraltı sularının tuzlanma riski var. Bu bağlamda İstanbul'un içme suyu büyük bir tehlike altına girecek. Ayrıca bu çılgın proje 1. 2. ve 3. deprem bölgeleri üzerinde kalıyor. Bilim insanlarına göre bu yapay su kanalı projesi yeryüzü ve yeraltı gerilme dengelerini bozacağından depremlere de davetiye çıkaracak. Bu liste böyle uzayıp gidiyor. Unutmayalım ki Aral Gölü'nün kuruyup çöle dönmesi sadece 40 yıl aldı. Oysa sadece Orta Asya'yı dünyanın en büyük pamuk üreticisi haline getirmek istemişlerdi. Başarmışlardı da. Özbekistan 1980'lerde dünyanın en büyük pamuk üreticisi haline gelmişti. Aral'a yakın tatlı su göletleri de Aral'la birlikte kurudu gitti. Şimdi ise bu insan eliyle gerçekleştirilen en büyük doğal afetlerden biri oldu. Hep beraber tartışalım. Bu projenin artılarını eksilerini konuşalım. Bu önemli projeyi siyasi bir polemik haline getirmeyelim. Söz konusu olan İstanbul'un geleceği. Hepimizin geleceği. Umarım İstanbul'umuz için en iyisi olur.